Bum. Merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci videomda sizlerle beraber yumurta toplayacağız. Kümesimize girelim. Bildiğiniz üzere burada Cevriye'nin yuvası burada. yedi tane yavrusu var. Oradan yumurta beklentimiz olamaz zaten. Şimdi buradan yumurtalarımızı toplayacağız. Tabii öncesinde bunu kaldırmamız lazım. Ve şu an üç tane var. Bu sarı tavuğumuzun yumurtası. Şimdi diğer yuvamıza girelim. Evet. Arkadaşlar bugün yumurtalarımızı topladık. Şimdi civcivlerimize yem verelim. Sonra da tavuklarımıza geçeceğim. Tavuklarla civcivlere aynı yerde yem vermiyorum dostlarım. Çünkü tavuklar izin vermiyor onların yem yemesine. Şöyle.